Çok önemli bir sorun ciltteki bu sivilceler, hele de ergenlik çağında, öyle değil mi hocam? Ne kadar sıkıntı yaratır?
Yani burada birkaç tane kür ben öneriyorum. Özellikle yapımı da çok kolay. Mesela maden suyuyla doğal elma sirkesi o kadar çok memnun ki özellikle üniversite gençliği, genç kızlarımız yani bundan çok memnunlar.
Elma sirkesi hocam.
Yapacağınız şey şu, gösterir misin şey?
Tabii ki hocam.
Bu hangisi sivilce için?
Şimdi sivilce
Sivilce.
Sivilce için.
kürümüzü yapıyoruz. Şimdi burada kullanmamız gereken 5 tane ürünümüz var. İlk başta lavanta, ceviz yaprağı, kükürt sabunu ve elma sirkesi ve maden suyu olmak üzere.
Serpil Hanım yavaş, yavaş, daha yavaş, daha yavaş.
Tamam, <laughs> tamam, tamam. İlk başta lavantamızı alıyoruz. Bundan bir tatlı kaşığı şeklinde kaynamış olan bir su bardağımızın içerisine atıyoruz bunu.
Evet. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bakın, inatçı sivilceleriniz varsa, özellikle inat ediyorsa bu kürü uygulayın. Ama öncelikle doğal elma sirkesiyle maden suyundan oluşan kürü uygulayın. Bunda yetersiz kalırsanız bir hafta içerisinde o zaman ne yapacaksınız? Serpil Hanım'ın gösterdiği detaylı kürü uygulamaya bakın. Yani o evvelallah kökünü kazır. Burada onu gösteriverelim hemen şey. Bir yemek kaşığı doğal elma sirkesi.
Tamam hocam. Elma sirkesinden kaşığı da maden
Evet, bir yemek kaşığı da maden suyu. Soda değil yalnız, dikkat edin, bunları karıştırıyorsunuz ve pamukla bu sivilcelerin olduğu yerlere biraz bastırarak ne yapıyorsunuz? Sürüyorsunuz.
sürüyoruz. Ondan sonra da yıkamamız gerekiyor hocam.
Evet.
Şimdi burada ilk başta lavantamızı kaynatıyoruz.
Sabah akşam günde 2 defa yani bu.
2 defa.
Evet.
Evet. Lavantamızı kaynatıyoruz. Burada 10-15 dakika kaynıyor. Ve bunu sıcakken süzüyoruz. Bunu 15 gün boyunca yapıyoruz yalnız. Günde bir defa şeklinde. Akşamları yemeklerden 2 saat sonra şeklinde bir su bardağı içiyoruz. Arkasından da ceviz yaprağımız var burada hocamız. Bunu da cildimize kullanmamız, yani sürmemiz gerekiyor. Bundan da 2 yemek kaşığı şeklinde 1 litre suyun içerisinde hazırlıyoruz bunu hocam.
1 litre suyun içinde ceviz yaprağı.
Aha.
Evet.
Yani aslında her şey elimizin altında hocam. Doğada.
Tabii.
Ceviz yaprağı, bildiğimiz ceviz ağacının yaprağı değil mi bu?
Tabii. Evet. İşte insanlar diyor ki ya hocam bunları hazırlamak işte şu bu filan.
Bakarız geçer gideriz.
Yani sen bunun kapsülünü ver, kapını ver, alışmışlar ya.
Ya.
Emeksiz kazanç yok. Evet.
Daha sonra hocam bunu Hazırladığımız şeyi bir şişenin içine koyuyoruz. Bunu haftada 3 kez yani hani hazır bir şekilde bulundurabiliyoruz dolabın içerisinde. Cildimize kullanıyoruz bunu sabah ve akşam olmak üzere.
Ne yapıyorsunuz?
Arkasından da cildimize kullanıyoruz bunu.
Hı?
Pamuk yardımıyla silmemiz gerekiyor. 3 günden sonra tekrardan hazır bir şekilde yapmamız gerekiyor bunun bizim.
Hı hı.
Bundan da hani hocamızın dediği gibi bir cildinizin hani miktarına göre uygulayabilirsiniz bunu. Ya da hani bir fincan elma sirkesinden bir fincan kahve fincanı şeklinde maden suyumuzdan karıştırıp yine sabah ve akşam olmak üzere yine bunu cildimize de uyguluyoruz. Arkasından da bunları hocamızın önerisidir bu kükürtlü sabun. Kükürtlü sabunla sabah akşam yıkamamız gerekiyor.
Evet.
Ben şundan hocam, bu elma sirkesi ve maden suyunu benim arkadaşım uyguladı. Gerçekten işte hep başlangıçta şu ön yargılar var ya hocam, atomu parçalıyorsun da ön yargıları parçalayamıyorsun.
Hı hı.
Ya olur mu olur mu dedim, sen bir uygula. Hiçbir şey kalmadı.
Evet. Yani eğer çok kronikleşmemişse, inatçı sivilceler değilse, basit yeni yeni çıkmaya başlamış bir sivilceler grubu varsa o zaman bu maden suyu ve doğal elma sirkesi. Ben genç kızlarımıza bir şeyi hatırlatmakta fayda görüyorum. Çene kısmında böyle mercimek gibi dışa vurmayan bir sivilce grubu oluşuyorsa büyük bir ihtimalle bu nedir? Polikistik over olabilir. Yani bir doktorla bunu görüşün. Çünkü polikistik overde ne yapıyor? Yumurtalık kisti sivilcelere neden oluyor. Bir de bel kısmınızda böyle simit gibi ne yapıyor orada?
Yağlanma hocam.
Evet, yani simit şeklinde bir yağ dokusu oluşuyor. Bu da gene
Zamanında.
tipik bir şeydir. Polikistik overin semptomlarındandır, belirtilerindendir. İşte burada yapacağınız şey nedir? Soğan kürüdür. Yani soğan kürünü uygulayın, evvelallah polikistik over diye bir şeyiniz kalmaz.
Kalmadı.
Evet.
Gözde Hanım diyor ki şu anda önerdiğiniz sivilce kürünü kafamızdaki sivilceye sürebilir miyiz diyor.
Saç dibindeki sivilce ise eğer, evet sürebilir.
Yine aynı şekilde.
Gene aynı şekilde, ancak saç dibindeki sivilceler egzama olmasın. Yani bir doktora mutlaka bakın, teşhisi doktor koyar. Yani bir hikmet sahibi hekim. Hekim hikmet sahibi demektir. Yani ona danışın, teşhisi koysun. Bu sadece düz bir sivilce ise problem değil. Ama egzama ise o zaman orada egzama kürünü uygulamanızda fayda var.